Dönen sosis kordon için gerekli malzemeler: dizi boncuk, istediğiniz renk dizi boncuk, bir tane papağan, bir tane de halkaya ihtiyacımız var. İlk önce dört tane boncuğu alıyorum ve ipimin arkasına kaydırıp bağlıyorum. Sağdaki iki boncuktan yukarıya çıkıyorum. Şimdi hemen papağanımı takacağım. beş tane boncuk alıyorum. Papağanımı takıyorum. Bir beş boncuk daha alıyorum. İpimin çıktığı boncuğun yanındaki iki boncuktan aşağı iniyorum. Şimdi sağlamlamak için tekrar bir tur daha içinden geçeceğim. Şimdi iki tane boncuk alıyorum. İpim sağdaki boncuktan çıktı. Soldaki iki boncuktan aşağı iniyorum. Sağdaki tek boncuktan yukarıya çıkıyorum. Ve ipimi çekiyorum. İki tane kum boncuk alıyorum. Soldaki iki boncuktan aşağı iniyorum. Sağdaki tek boncuktan yukarıya çıkıyorum. En üstteki tek boncuktan yukarıya çıkıyorum ve ipimi çekiyorum. İpinizi çektiğinizde, sıkılaştırdığınızda o kendiliğinden dönmeye ve kıvrılmaya başlayacak. İki tane boncuk aldım. Soldaki boncukların iki tanesinden aşağıya iniyorum. Sağdaki en üstteki boncuktan yukarıya çıkıyorum. Çektiğiniz zaman bakın burulmaya başladı bile. İki tane alıyorum. Soldaki iki boncuktan aşağıya iniyorum.
Sağdaki en üstteki boncuktan yukarıya çıkıyorum. İki boncuk alıyorum. Soldaki iki boncuktan aşağıya iniyorum. Sağdaki en üstteki tek boncuktan yukarıya çıkıyorum. Bakın çektiğiniz an buruluyor. İki tane alıyorum. Soldaki iki boncuktan aşağıya iniyorum. Sağdaki en üstteki boncuktan yukarıya çıkıyorum. Bu kordonu her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kolyelerinizde, bilekliklerinizde, zincir uyduramadığınız, kordon uyduramadığınız kolyelerinize kendi boncuğundan yapabilirsiniz. Çok şık, çok güzel duruyor ama tabii ki emek istiyor. Biraz zor ürüyor. Çekmemizin de sebebi arada kalan ipin gözükmemesi. Çünkü ip iki aşağıdan bir yukarıya çıktığı için arada eğer çekmezseniz ip gözükür ve burulmaz. O kısım düz olur. Onun için mutlaka bir taneden yukarıya çıktığınızda ipinizi çekin. Şimdi sağdaki bir taneden yukarıya çıkıyorum ve ipimi sıkıştırıyorum. İki tane alıyorum. Soldaki iki boncuktan aşağıya iniyorum. Sağdaki en üstteki boncuktan yukarıya çıkıyorum. Bu kadar kolay yapımı. Ama tabii ki e, üremesi biraz zor. Son iki boncuğumu aldım. Soldaki iki taneden aşağıya iniyorum. Sağdaki bir taneden yukarıya çıkıyorum. Şimdi yine halkamı takacağım. Bitirme noktasına geldim. beş tane boncuk alıyorum. Halkamı alıyorum. Pardon. Halkamı aldım içine. Bir beş boncuk daha.
Soldaki iki taneden yine aşağıya iniyorum. Halkamı da takmış oldum. Şimdi sağlamlamak için bir kez daha içinden geçiyorum. Dizi boncuklar bazen küçük oluyor ve geçirmekte zorlanıyoruz. O zaman da penseden yardım alacaksınız arkadaşlar boncuğu kırmamak için. Penseyle çektirip iğnenizi çıkartacaksınız. Öyle daha kolay oluyor. Evet, şuradan bir düğüm attıralım. Artık işimizi tamamladık. Bir kez daha düğüm atalım. Hemen kesiyoruz ve yakıyoruz arkadaşlar. Bakın, dönen sosis kordonumuz tamamlandı. Burgulu, hoş bir zincir haline geldi. Bunu istediğiniz kolyenizde, istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok şık, çok güzel, hoş duran bir zincir elde ettik. Hepinize çok teşekkürler.